Şimdi bir arkadaşımız arıyor. Bir açalım. Umarım sesi geliyordur. Bana da yardımcı olun sesle ilgili. Ee, iyi akşamlar. Bir saniye hoparlöre verdim.
Akşamlar.
Herhalde sesiniz geliyordur inşallah. Ee, yani bana geliyor da yayına gidiyordur <laughs> inşallah.
Ee,
Şimdi onu göreceğiz birazdan.
Valla yayın şu anda gerçekten çok gecikmeli. Şu anda ben telefonla konuşmuyorum size. Siz konuşuyorsunuz şu anda.
Ha şimdi
Ha, bir yedi sekiz saniye bir gecikme var.
onu onu biliyorum. Orada ayarlarda vardı. Onu artık e, dört saniyenin altına düşmüyordu zaten. Biz de galiba on saniyede bırakmış olabiliriz. Hatırlamıyorum şu an ama.
Tamam, on saniye civarı.
Hı hı.
Evet, yani ben sor...
Şimdi o- onu onu göz ardı edelim.
Evet.
Şu an biz sizinle direkt e, telefondan konuşuyormuş gibi konuşalım.
Tamam, tamam.
Arkadaşlar biraz sonra zaten duyacaklar.
Tamam, tamam, tamam.
Dinliyorum.
Teşekkürler, teşekkürler.
Sor
Bu arada RAM sorusunu ben sormuştum. Onun için de ayrıca teşekkürler.
He, estağfurullah. Amacımız amacımız açık söyleyeyim.
Ee,
Bundan sonra belirli aralıklarla artık ne kadar yapabiliriz bilmiyorum.
aha.
Ee, yine bugün bu saate denk getirecek şekilde bu programdan yapmak istiyorum. Sesli olarak da sizin gibi arkadaşlar arayıp hem sorularını sorarlar hem seslerini duyururlar diğer arkadaşlarımıza.
Vay, çok iyi yapmışsınız gerçekten.
E, isminiz isminizi, soyadınızı ya da rumuzunuzu verebilirsiniz.
Çok mantıklı bence de.
Diğer arkadaşlarımız da duysun.
Tabii, tabii adı, adı, adım Murat.
Mu- Murat Bey çok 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 memnun olduk bu arada.
Murat, Murat diyelim. Ha? Ben de çok teşekkür ederim.
E, ş- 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 Tabii dinliyorum.
Ee, şöyle bir sorum var. Ee, belki bu bilinen bir şeydir ama ben bilmediğim için soruyorum. Ee, bir örne örneğin ben bir müşteri olsam e, ve siz, siz ar- yani Arma'yı arasam, e, randevu ya da bir hani ona yazsam gelmek istiyorum diye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, ve ama benim kafamda da bir sistem olsa.
Hı hı.
Ben e, daha çok tasarımla uğraşıyorum ama o klasik e, içerik de yaparım, oyun da oynarım kısmındayım şu anda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ama kafamda bir sistem var. E, sizinle ya da orada çalışan arkadaşlarla bu, bunu paylaşsam e, ve onun üzerine düş, düşünsek ve bu uygun olabilir, bizim elimizde bu parçalar var e, diye bir konuşma yapabiliyor muyuz?
Hı hı. Şi-
Yoksa e, sizin hazır sistemler üzerinden mi gitmemiz gerekiyor? Ben bunu merak etmiştim.
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, bize çok geliyor tabii. Şu şekilde geliyor. E, toplama bilgisayar piyasasından reçete gibi elinde listeyle gelen arkadaşlar oluyor. Diyor ki bu bilgisayar ne kadar ya da bu bilgisayardan var mı diyorlar. Biz tabii o bilgisayardan yok diyoruz ama ona en yakın şu var deyip bizim arkadaşlar ona hani match edecek, ona en yakın e, denk gelecek bizdeki modeli bulup önerip söylüyorlar. Şimdi biz RAM olsun, S S D olsun, anakart olsun malzemelerde değişiklik yapmıyoruz. Sebebi de şu, onu da söyleyeyim. Ee, biz çok iyi, yani gerçekten böyle yani marka vermek istemiyorum ama Apple'dan bile daha iyi servisi olduğunu düşündüğümüz bir firmayız. Bunu da sağlarken birkaç tane e, üzerinde durduğumuz konu var. Bunlardan bir tanesi e, hızlı servis verebilmek. Hızlı servis verebilmemiz için de malzemelerin hep aynı olması lazım. Yani şöyle anlatayım. Mesela bir Audi araba alıyorsunuz. Hepsinde aynı teyip vardır. Artık Sony midir, Pioneer mıdır, nedir bilmem ama ya da kliması hepsinde aynıdır. Şimdi o tasarlanırken belirlenir ve bir daha hiç değişmez. Şimdi biz bunu yaptığımız için e, değişimleri çok hızlı yapabiliyoruz. Ama toplama bilgisayar dünyasında şöyle bir trend var. Herkese farklı bir RAM, herkese farklı bir S S D, herkese farklı bir şey verildiği için tabii zaman içinde de mesela bir yıl, iki yıl bizdeki modeller bir de çok geç yenilenir. Yani yılda birkaç model yapıyoruz. Çok çok az. Yani parmak kadar sayarsınız aşağı yukarı. E, dolayısıyla böyle hani bir telefon markasının çok az sayıda telefon modeli üretmesi gibi çalışıyoruz. Burada ne oluyor? E, sorunsuzluk bir kere doruk noktaya geliyor. Yani nasıl söyleyeyim? E, problem inanılmaz azalıyor. Yani yok denilecek seviyede azalıyor. Arıza hallerinde de değişim inanılmaz hızlı oluyor. Bizde yirmi sekiz senedir markamız var. Ondan önce toplama bilgisayar yapıyorduk. yirmi sekiz yıl içerisinde aynı gün içinde, yani yirmi dört saat içinde çözülmeyen bir tane bile arıza olmadı henüz.
Anladım, anladım,
Yani bunu bununla sağlıyoruz. E bu da müşteri memnuniyetine dönüyor. Belki müşteri istediği S S D markasını alamıyor ama ya da istediği <laughs> RAM markasını alamıyor ama eğer bizden bilgisayar alırsa kafası çok rahat oluyor. Diyor ki eğer bir şey olursa diyor bana bunlar hemen bilgisayarımı pat diye değiştirir.
anladım.
S S D'mi hemen değiştirir. Ekran kartımı hemen değiştirir diyorlar. Ve gerçekten de böyle çalışıyoruz. Dolayısıyla e, bu sorduğunuz sorunun cevabı bu. Ama kullanıcılar şunu istiyor. Belki sizde de vardır, belki yoktur bilmiyorum. Sevdikleri markalar olabiliyor doğal olarak. Ve hı hı, hı hı, hı hı.
Ya ben, ben Asus fetişi var bende maalesef. Evet, anladım demek istedim.
E, bizim anakartlarımız mesela Asus, e, ekran kartlarımız Asus, bazı modellerde M S I kullanıyoruz. RAM'lerimiz Kingston, e, S S D'lerimiz Kingston, e, güç kaynaklarımız F S P, F S P daha doğrusu. E, hı hı,
Ben çok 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 iyi anladım. Peki şöyle e, bir şey sorayım. Atıyorum sizin hazır bir sisteminiz var. Ben o sisteme okeyim ama ekran kartı içinde beş bin doksan Prime var mesela.
hı hı, hı hı,
E, ama ben beş bin doksan Strix istiyorum mesela. Hani öyle bir şey olabiliyor mu?
hı hı.
Yoksa o Prime'da sabit kalmak durumunda mı?
Yok, bizde modelleri de ya mesela RAM'in de markası Kingston ama herhangi bir model Kingston vermiyoruz. Sadece bizim kendi kullandığımızı veriyoruz. Dediğim gibi değişim gerektiği hallerde e, bu bize büyük bir avantaj sağlıyor. E, bizim bu kuralı bozduğumuz tek tük e, vaka oldu bu yirmi sekiz yıl içinde ama bunu da müşteriye söyleyerekten, onlar da kabul ederekten, yani ısrarla isteyenler oldu.
Anladım,
İşte dedik ki o zaman sorun yaşarsanız size anında değişim yapamayız çünkü bu maldan bizde yok.
anladım,
Ee, ama bunu normalde çok duyurmuyoruz ve söylemiyoruz çünkü çok üzerimize geliyorlar. İsteyen çoğalıyor. Biz normalde böyle bir satış stratejimiz yok. Amacımız da çok bilgisayar satmak değil, çok memnun bırakmak. Dolayısıyla e, açık söyleyeyim bizim e, yani kurumsalın dışına çıktığımız zaman son kullanıcı tarafı çok zayıf.
anladım.
Ee, yani bizim şirketin yani toplam gelirin içinde, cirosunun içinde yüzde üçler civarında. Dolayısıyla bizi ayakta tutan kurumsal taraf. Ee, e,
Tabii sonuçta siz sağlam bir ürün üretiyorsunuz. Onu bozmak istemiyorsunuz doğal olarak.
Aynen. Yani bunu demin anlattığım gibi telefon markasının bir şeyi gibi düşünün.
Tabii.
Bir ekran kullanıyordur ama başka bir ekran da vardır. Belki o ekran daha da iyi olabilir ama ona karar vermiştir, onu kullanıyordur. O bir modeldir artık onun için. Biz bu şekilde çalışıyoruz. PlayStation, Xbox vesaire hepsi böyle çalışıyor. Yani bunu benzer soru alıyoruz.
Tamam. Anladım.
Umarım diğer arkadaşlarımızın da işine yarar bu soru. Sizin sorduğunuz soru. Çünkü inşallah sesiniz de güzel ile gitmiştir. Çok teşekkür ediyorum bu arada katıldığınız için. Çok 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 sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. İyi akşam.
Açıkça cevap verdiniz. Yayın içinde ayrıca iyi, iyi yayınlar diliyorum.
Çok çok zaten zaten amacımız bu. Yani hem size yardımcı olacağız hem şu an belki sizi on kişi, yirmi kişi, elli kişi neyse artık ne kadar dinliyorlar bilmiyorum. Onlar da bu aynı sorunun da cevabını aldı. Amacımız buydu. Çok teşekkür ederim katılım için. Gerçekten çok faydalı oldu. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ, sağ olun.
Yayınlar, yayınlara devam edin lütfen.
Sağ olun.
Ee, işinize, işinize yarıyor gerçekten.
Et, etmeye çalışacağım. <laughs> Canım sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Şimdi Murat arkadaşımız e, tabii bizim bildiğimiz bir soruyu sordu. Bize arada soruluyordu. E, ama burada eminim e, ilk defa bu soruyla karşılaşan e, takipçilerimiz olmuş olabilir. Çok güzel bir soru. E, cevabını da vermeye çalıştık. E, bu bizim tabii meslek hayatımızda karşılaştığımız sorulardan bir tanesiydi. Size de faydalı olmuş olabilir diye düşünüyorum inşallah.